Tek benim yadıma düştü, nazen de sevdiğim yadıma düştü.
Neyine bağlandım bu kadar bilmiyorum. Hiç bakmadığım gözlerine mi? Tutmadığım ellerine mi? Sebebi olmadığım gülüşüne mi? Bir başkası için atan yüreğine mi? Bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Bu içimdeki her neyse bir türlü geçmek bilmiyor. Nasıl geçer, ne zaman geçer bilmiyorum ama acı veriyor. Bir yanım vazgeçmek isterken diğer yanım unutmak istemiyor ki seni. E istemediği şeyi başaramaz insan. Bunu da biliyorum. Vazgeçmeme izin verme, olur mu?
La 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 la, so high, so high, so high.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar. Dolmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana. Vazgeçtim ben anılardan, senle olan masallardan. Gülüşlerini ay kıskanır, öyle güzel gülme kadın. Saç tellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın. Yaşayamaz oldum sensiz şimdi, dilim döner tek seninle. Karalar çizer siler sonra, tekrara sarar dilim kalbe. Yoluna feda ettim ömrü.
Yok farkındayım. Beni bugün
Я ищу тебя вновь, пропадает все равно. Каждый день ищу мгновения, я играю в казино.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttun, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun. Dön nereden geldiysen eğer oraya. Söyleyeceklerini suya yaz, okunabilir. Ama bu çok zor bir ihtimal, dokunabilir. Kağıt denizi gözler ıslatır, yenilebilir ama yutulabilir değil. Dibinde yüzenin karşısında, burası bir sır. Sahte parantezler açma sakın.
I saw the life inside you.
I sit by myself, talking to. Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely.
Я ищу тебя, но пропадаешь все равно. Каждый день ищу мгновения, я играю в казино.
I can do it. I can do it. But I'm only human, and I bleed when I fall down. I'm only human. So you can take advantage of me. Tell me how's it feel sitting up there, feeling so high, but too far away to hold me. You know I'm the one.
Loving you is a losing game.
Без тебя, родная Мария, ты моя Мария.
I am lost in a rainbow. No rainbow is gone. I am lost.
Beceremem, mutluluğu ayaklarım tutmuyor. Bunca yıldır yanımdayken sensizliği kutluyorum. Susmuyor bu çocuk, bak hep insanlar rahatsız. Rüyamda seni anımsadım, etraf oldu karanlık. Ve şimdi soruyorum, huzur geri gelir mi? Ben de dört duvar arası bir hayli delirdim.
Oldu ki 수가 있었어. 널 위해서라면 난 아파도 강한 척할 수가 있었어. 사랑이 사랑만으로 완벽하게 내 모든 약점들은 다 숨겨지게 이루어지지 않는 꿈속에서 피울 수 없는 꽃을 키웠어. Love you so bad, love you so bad. 널 위해 예쁜 거짓을 빚어내. Love you so bad, love you so bad. 널 지워내 그녀 두려 해.